Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir krep yapacağız. Krep börek. Hem çay saatlerinizde hem kahvaltıda tüketebilirsiniz. Şimdi yaşama, yapım aşamasına başlayalım. Bir buçuk su bardağı süt, üstünü su koydum. Onu koyuyorum. İki tane yumurta. Ve onları çırpıyorum ilk başta. Sonra içine ince doğranmış taze soğan, biraz maydanoz koyuyorum. Onları da çırpıyorum. İçine bir çay kaşığı tuz koyuyorum ve karıştırıyorum. Ben bir buçuk su bardağı un aldım. Ee, akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Unumu yavaş yavaş koyuyorum. Kontrollü bir şekilde. İyice karıştırıyoruz. Göründüğü gibi akışkan bir kıvama kavuştu. Ve tavamızın altını açıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz hazır. İçine çok az ıı, çiçek yağı koyacağız. Sadece tavamızı yağlamak için. E, tavamız kızdı. Şimdi hamurumuzdan koyuyorum. Ve tavanın her tarafına yay, yaydırıyorum. Ve pişmesini bekliyoruz.
Üstü göz göz olasıya kadar pişireceğiz alt tarafını. Ondan sonra alt üst yapacağız. Fazla pişirmenize gerek yok çünkü tekrar pişireceğiz arkadaşlar. Ve altını da pişiriyoruz. Ben bir tam çeviremedim de biraz şey oldu. Ama olsun çünkü tekrar pişecek. Ve tekrar harcımızdan döküyorum. Ve harcımız bitesiye kadar böyle pişireceğiz arkadaşlar. Son krebimizi de döküyorum. Şimdi kreplerimizi saracağız arkadaşlar. Pişti. Ben e, kaşar ve peyniri ve tulum peyniri kullandım. Siz dilerseniz çökelek, lor da kullanabilirsiniz. Şimdi ortasına koyuyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle. Şu şekilde katlıyoruz. Şöyle çevirip tabağımıza koyuyoruz. Aynı işlemi hepsi bitesiye kadar yapacağız. Tekrar gösteriyorum.
Şöyle tabağımıza yerleştiriyoruz. Ve kreplerimizi sardık arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. Ve içine yağımızı koyuyorum. Ve krep böreklerimizi kızartacağız. Çok fazla yağ koymanıza gerek yok. Yağımız kızdıktan sonra böreklerimizi atacağız. Yağımız kızdı. Böreklerimizi bu şekilde koyuyoruz. Ve harlı ateşte kızgın bir yağda kızartıyoruz. Son böreğimiz de pişti arkadaşlar. Tavadan alacağız ve daha sonra servis yapacağız. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servis yapacağız. Böreklerimiz servise hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.